Arkadaşlar dün e, gece e, Gaziantep'ten Kahramanmaraş'ın e, Ekinözü ilçesine bağlı Engizek Yaylası'na gelen göçerlerimiz, e, Nurhak Elbistan bölgesine e, bölgesindeki Dedeçöken Yaylası'na giden göçerlerimiz ve Malatya Sürgü bölgesine giden göçerlerimiz, Gaziantep'ten gelen göçerlerimiz ve Pazarcık'ta gelen göçerlerimiz e, yoğun kar ve tipiye maruz kalmışlardı. E, dün gece saat dokuzdan itibaren bize haber edildi. Bize haber edildikten sonra biz de e, Gaziantep Tarım İl Müdürümüz Sayın Mehmet Karayılan'a, Kahramanmaraş Tarım İl Müdürümüze, e, ilgili şube müdürlerine, AFAD müdürlerine durumu ilettik. E, Sayın İl Müdürlerimiz başta olmak üzere herkes e, seferber oldu ve bölgede bu insanların özellikle e, bulunması için, ailelerine ulaşılması için e, sabaha kadar süren bir e, seferberlik ilan edildi ve burada emniyet güçlerimiz ve e, resmi kurumlar ellerinden geleni yardımı yapmaya çalıştı. Ve dün gece tabii burada asıl hikayeyi yaşayan, asıl bu insanlara yardım etmeye çalışan, Anadolu'nun neresine giderseniz gidin, kapısını çaldıklarınızda, kapılarını açtığınızda işte şu an öyle bir ailenin evindeyiz. Dün gece o insanları o sıkıntıda kurtaran Ahmet abimizin evindeyiz. Fatih kardeşimiz, Selami kardeşimiz.
Yusuf, Yusuf da var.
Evet, işte Yusuf kardeşimiz vardı.
Kaymakam Yusuf.
Ee, dün tabii e, biz jandarmaya söyledikten sonra Selami kardeşim gel burada traktöre bindiler. Gece kaçta çıktınız buradan?
Onda.
On buçuk.
on buçukta çıktınız. Kaçta vardınız oraya?
On iki buçuk.
on iki buçukta. Bura arası normalde yedi sekiz kilometre bir şey.
Evet.
Kar, kar vardı.
Biz daha önce de gelmiştik. Evet, tabii yukarıda yoğun bir kar var.
Kar tipi vardı.
Evet. Gittiniz, durumları nasıldı kardeş?
Durumları hiç iyi değildi. Çocuklar perme perişan, çatılar çökmüş.
Perme perişan. Çatılar çökmüş. Soba
Zaten beş dakika önce
Soba yanmıyor.
yanmıyor o karın içerisine.
varmasalardı gidiyorlarmış.
Yani
O, o şekilde.
On kişi getirdik bir kabinde.
bir traktör kabinine on kişi sıkıştırdık, aldık, getirdik.
Traktör kabinde. Evet.
O e, karın ortasında onları çektik, çıkardık. Peki gittiğinizde hayvanlar neredeydi? Çobanlar neredeydi?
Bizim gittiğimizde çobanlar zaten e, çadırda yoktu.
Hiç görmeyecekler.
Beri taraf e, mağaranın ismi.
Kızıl Mağara.
Kızıl Mağara olan mevkidelerde çobanı uzaktan e, traktörün far, traktörün farına selektör yaparaktan gördük.
Ağlamış çoban, e, traktörü görünce ağlamış çobanlar.
Orada çobanlara seslendik, biz çadıra gidiyoruz.
Demiş.
Siz burada durumunuz ne diye sorduk. Onlar biz iyiyiz, çadıra varın dedi. Biz çadıra vardık. Ve vardığımız işte sobaları yok. Yaka, yakacak bir şey yok.
Ateş hiç yok.
Ateş yok. Çadırın etrafından kar tipi vurduğundan dolayı içeride Çocuklar mahsur durumda. Onlar gitti işte orada aldık, kurtardık. Traktöre bindirdik. Ve burayı saat üç buçuk gibi gece dönüş yaptık.
Aileleri buraya taşıdık.
üç saat üç buçukta evlere buraya getirdik.
Ondan sonra jandarma.
Tekrar o saatten sonra AFAD ekibi geldi.
Evet.
AFAD ekibinle beraber tekrar AFAD ekibini biz aldık. beşte tekrar yola çıktık. Orada kalan iki bayan kardeşimiz daha vardı. Onlara gittik. Saat tekrar sekiz gibi buraya vardık. Onları aldık. Çobanlara yanlarına ulaştık. Çobanlar da işte koyunlarımız çoğunlukla bir otuz kırk kadar bir koyunun telef olduğunu söylediler kendileri. Geride kalan koyunları toparladık. Çobanlara teslim ettik. Biz bayan arkadaşları aldık. Tekrar evimize dönüş yaptık.
Allah razı olsun kardeş. Allah Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler gerçekten gönüllü kahramanlarsınız.
Burada üç kişi, bir de motor dört kişi gördü işte. Hepimiz laf yani ben burada kaldım gidemedim.
Ama burada Osman abi askerinin zayıf olduğunu gördük.
Bunları sorduk ha. Ha yani bir kimse gitmedi.
Yok gene gene de sağ olsun.
Bak Osman abi bak.
Sizin emeğiniz
Burada otuz kırk tane koruyucu var. Bir koruyucu başı geldi, o da yukarıdan kaçmış gitmiş, gene şey yapmadım. Ona da koruyucular orada durdu. Benim burada bu çocuklara ha buraya bu çocuk şeye karıştı biliyor musun? Eğitime karıştı. Buna tüfek vermediler. Maraş Dağı'na çağırdılar, tüfeği verdiler. Maraş Dağı'na çağırdı, tüfeği verdiler, fabrikadan çıkarttılar, tüfeği verdiler. Şimdi o koruyucular geri kaçtı fabrikaya, orada Maraş'ta görev yapıyor. Bunlar biz burada her, her sene böyle.
Ahmet, Ahmet abi Allah Allah Ahmet abi Allah sizlerden razı olsun.
Ha. Her sene biz böyle. Her sene. Ha derenin dibinde burada bekliyor işte.
Evet. A, a, Allah sizlerden razı olsun.
Şeye de sorabilirsiniz.
Sizler
O, o adamlara da sorabilirsiniz. Sizin Mustafa Emmi, Taki Bayram Emmi bizim yaptığımızı.
evet.
Yani Allah için.
Biz biz hissediyoruz Ahmet Ahmet abi dün geceden beri gerçekten biz Allah göstermesin o insanların başına bir şey geleceğinden korktuk. Siz de o insanları canınız pahasına dün gece aldınız.
Ya.
Oradan ailelerine getirdiniz.
Ha, o aylara da sorabilirim.
Bugün de getirdiniz. Evet.
Bak Osman abi nasıl dayanmışlar.
Bu, bu bugün de
Traktör devriliyormuş. Allah etme.
bu, bugün de
Yol, yolları biz orada tipiden dolayı
Hepsini kırıp vermiş.
Bulamadık.
biz biz kendi geldiğimiz yolu
Bulamadık.
evet.
bulamadık. Elimizle tekrar yol açtık.
Evet.
Ha, iz aramışlar.
Kar tipi de o şekilde getirdik. İz aradık yani.
İz iz.
Allah, Allah sizlerden razı olsun.
Ha, kadınları bir sorsanız işte.
Ee, gerçekten e, şu an e, biz Gaziantep'ten buraya geldik.
Sorun.
Şu an yaklaşık yayla sekiz kilometre ileride ama karın altında yollar kapalı olduğu için arkadaşlar da tehlikeye koymamak için biz e, şu an getirmiş olduğumuz e, çoban kardeşlerimize çadırları ve diğer malzemeleri kardeşlerimize teslim edeceğiz. Kardeşlerimiz inşallah yarın onlara götürecekler. Onlar da yeni çadırlarını kuracaklar. İnşallah orada bir şekilde yaşamaya devam edecekler. Şunu unutmamak lazım. Ee, bu ülkede Tarlasında üretim yapmaya çalışan, ahırında hayvancılık yapmaya çalışan insanlar bir bir emekle üretim yapmaya çalışıyor. Şu an memleketin seksen üç milyon insanı belki seksen bir seksen iki milyonu evlerine kapanmış ama dağların başında, tarlalarında bu soğukta, bu kar gün, e, karda kışta canı pahasına üretim yapmaya çalışan bu insanları görelim. Bu insanların gerçekten sofralarımıza gelen gıdanın nasıl geldiğini unutmayalım. Ben e, Bakan Yardımcımız Sadi, Sayın Hadi Tunç'un selamlarını getirmiştik buraya. Gaziantep Valimiz Sayın Davut Gül'ün, Gaziantep Tarım İl Müdürümüz Sayın Mehmet Karayılan'ın, e, Kahramanmaraş Tarım İl Müdürümüz, İl Müdür Yardımcılarımız ve burada e, bu e, olayın çözülmesi için bizlere destek olan Kahramanmaraş Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlik Başkanımız Vakkas Kuzu'ya ve buradaki bu isimsiz kahramanlara gerçekten özellikle dün gece canları pahasına oraya giden bu kardeşlerimize ben e, birliğimiz adına, e, göçer kardeşlerimiz, çobanlarımız adına e, teşekkür ediyorum. Hepinizden tekrar Allah razı olsun. Rabbim e, inşallah bir daha bizlere bu afeti göstermesin.
Sağ olun. Amin.
Amin.
Amin. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yani öyle bir oldu.